Arkadaşlar, 23.06.2021 öğlen saat 12 civarı. Mersin Anamur'dayım arkadaşlar. Anamur henüz merkeze gelmedim. Burası Anamur'a bağlı bir belde. Şurada Anamur Kalesi var arkadaşlar. Bu kale çevre yolundan görünmüyor. O yüzden ben oradan geçerken kaleyi göremedim. Bu kumsalı gördüm. Kumsalı çekmek için durduğumda kaleyi fark ettim arkadaşlar. Kale turizme açık mı bilmiyorum. Deniz çok güzel. Burası kumsal arkadaşlar. Herhangi bir işletmeye ait değil. İsteyen girebiliyor. Şurada çadır da var arkadaşlar. Çadır kurmuşlar. Çadır da kurabiliyorsunuz. Şehirden uzak bir yerde. Yani burası belde. Daha şehire 30 kilometre falan var arkadaşlar. Burası bir belde. O yüzden buralara, bu tip yerlere çadır kurulabiliyor. Buradan da şurada da ufak bir kayadan ada var. Burası da kamp kurmak için gayet ideal bir yer. Merdiven sahile ulaşıyorsunuz. Geride bir plaj varmış arkadaşlar, işletme. Fakat burası şu an harabe durumunda. İptal etmişler. Açık yer, insanlar plaja ücret vermediği için fazla turist diye değil, çok içeride kalıyor çünkü. Antalya sınırına çok yakın olduğu için buraya çok turist gelmemiş. Yerli turist de, yabancı turist zaten pek yok buralarda. Belki kaleye güvenerek oraya plaj kurdular, turistler gelir diye ama geçmişini bilemiyorum. Belki önceden güzel iş yaptılar. Şu an kapanmış durumda. Buradan da böyle bu bölgeye yakın olanlar, çadır kurmak isteyenler, kamp yapmak isteyenler için bunu da böyle not alalım buraya arkadaşlar. Ben yoluma devam ediyorum. Görüşmek üzere.